Rüyada birisine sarılıp uyumak hayallerinin gerçekleşmeyeceğine, Allah katında günahlarının affolacağına, maddi yükümlülüklerinin azalacağına, edilen duaların Allah katında karşılığını bulacağına, büyük fırsatlar yakalayacağına, kendi ailesiyle de arasının açılacağına, şükredeceğine tabir edilir. Ayrıca rüyada birisine sarılıp uyumak görmek sorunlarından ve sıkıntılarından bu sayede kurtulacağına, kendisine büyük bir zarar verecek bir adım atacağına, endişe duyduğu olaylardan ve durumlardan bu sayede feraha çıkacağına, kendisini sorunlar yüzünden çok kötü hissedeceğine, bilgiyle donanacağına, iş hayatında büyük atılımlar yapılacağına yorumlanır. Dini olarak rüyada birisine sarılıp uyumak hayatını stresten uzakta geçireceğine, hayırlı yollara gireceğine, köşeye sıkıştıracağına, girilen bir yolda karşılaşılacak kötü biri yüzünden ağız tadının kaçacağına, hayatındaki meselelere doğru açıdan bakmasıyla tüm sorunlarına kısa sürede çözüm bulacağına, üzüntülerini bir çırpıda atlatacağına, işlerinin toparlanacağına, hayalini kurduğu şeylerden günden güne uzaklaşacağına, yokluğa düşeceğine, çok büyük başarılar kazanacağına delalet eder. Psikolojik olarak rüyada birisine sarılıp uyumak üzerine titrediği bir kişiyle hayırlı bir birliktelik yaşayacağına, yapılan işte türlü zorluklarla karşılaşılacağına, daha fazla gelire kavuşacağına, aile bireyleri arasında bazı tartışmaların baş göstereceğine, çok kötü bir duruma düşmekten ve büyük bir sıkıntı yaşamaktan kurtulacağına, baba evinden ayrılıp yeni bir ev kurulacağına, düştüğü zor durumlardan Allah'ın yardımı ile kurtulacağına, kendisine ve ailesine yetecek kadar para sahibi olarak yaşayacağına işaret eder.